Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde CB 125E model motosikletimizin sol sinyalinin bağlantı kulağı kırılmış. Bakın şöyle bakın şurasında bir bağlantı kulağı var. Kırık. Dolayısıyla da daha önceden normal bir Japonla yapıştırılmış pamuk tekniği uygulanmamış, tutmamış. Dolayısıyla da şimdi bunu düzgünce bir tamir edeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle kırık parçayı bir yapıştıralım arkadaşlar. Evet, şöyle kırık kırığına birkaç dakika tutalım. Şimdi pamuğumuzu bakın arkadaşlar kırık yerin tam üstüne doğru şöyle şu alt taraftan da kırıktı. İyice geçirip destekleyeceğiz. Bu olması gerektiği, yani normal yapışmanın 2-3 katı bu yapışmaya mukavemet kazandırıyor. Dolayısıyla bu pamuk tekniği evet, bir kat daha böyle ucu sivri bir telle iyice dip kısmına doğru pamuğumuzu içine sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bir miktar daha şöyle pamuk koyup birazcık daha sağlamlığını arttıracağım. Bunu pamuğu buraya iterken üst tarafına gelecek vida kısmını da hesap etmeniz gerekir. Şu taraftan geçecek. Eğer bu taraftan takarsanız oturmayacaktır. Bu taraftan şu çıkıntılı somunlu kısım yukarı gelecek şekilde şöyle oturacak şekilde pamuğu yapıştırma sistemini ona göre ayarlamanız gerekecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pamuğumuzu güzelce ilgili yerlere sıkıştırdık. Şimdi de Japonumuzun üzerine, pamuğumuzun üzerine Japonumuzu yedirelim ve düzeltme işlemlerini uygulayalım. Evet. Kimyasal tepkimeye girip çok solunması tehlikeli gazlar çıkarıyor. Dolayısıyla bakın duman çıkıyor zaten. Ona dikkat etmekte fayda olduğunu belirteyim. Evet. Bu arada Japon'un özelliğinden kaynaklı yanılmıyorsam hemen sertleşti. Hemen sertleşmesini istemiyorum aslında ben ama
Güçlü olduğu için ya da çabuk yapıştı.
yani bu evet hemen hemen sertleşti arkadaşlar. Düzeltme imkanınız olmuyor. Eğer sizinki hemen sertleşiyorsa önceden bir yerden deneyin. Eğer sertleşiyorsa benim yaptığımı uygulayın arkadaşlar. Yani önce pamuğu koyun, sonra yavaş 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 düzeltin. Ondan sonra üzerine Japon'u dökün ki size düzeltme süresi tanımıyor çünkü. Evet. Vay baba vay. Demir gibi oldu arkadaşlar. Evet. Çok kısa sürede oldu. Normalde bu tip şeyleri ben gerekirse bir gün sonrasına bırakıyordum sertleşmesini. Şuna bak.
Süper yapıştırıcı. Çok güçlü bir yapıştırıcı.
Evet. Kemik gibi oldu. Yine de bir miktar bekleyeceğim. Gerekirse üzerine bir miktar daha Japon sürüp ondan sonra işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Yani parçanın üzerine pamuğu döküp yapıştırmasını böylelikle de güçlendirmiş oldum. Hemen şuradan şu parçasının da düzgün oturup oturmadığını şöyle kontrol ediyorum. Vidasının yönü bu şekilde bakması gerektiğini zaten size söylemiştim. Birazcık kaçkın olmuş gibi. Onu da hallederiz. O da çok sorun değil. Evet, biraz kurusun. Evet arkadaşlar, içi kemik gibi oldu. İkinci defa bir daha şey döktüm.
Sökme ihtiyacımız yok.
Japon döktüm. Kemik gibi oldu. Şimdi birazcık karşılamadı. İşte attığım şeyden dolayı biraz kaba geldi. Birazcık aşındırdım ve şu sinyali rahat bir şekilde çalışayım diye dip kısmından söktüm. Dolayısıyla artık takıştırabiliriz. Şuradaki çıkıntı şuraya gelecek şekilde önce o taraftan şöyle oturtuyorum.
Söküp takması kolaylaştı.
Evet. Metrik bir civata olduğu için ne yapıyordu? Eğri diş tutuyordu. Dolayısıyla birazcık düzeltme ihtiyacımız doğdu. Evet. Güzelce eğri diş tutturmadan sıktık ve işlemimiz tamam arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Fıstık gibi de oldu. Hatta bir de kontrol edelim. Evet. Sesli sinyal çalışması da yapmıştık. O da yine bunun öncesinde ya da bunun sonrasında onun videosunu da yayınlayacağım arkadaşlar. Hemen alt tarafından yine metrik civatasını güzelce bir yıldız tornavidayla evet sıktım. Bir de burayı sıktım. <clears throat> Evet. Böylelikle bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Evet. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.